Devrimizde, çağımızda kanser niye arttı? Yerseniz hormonlu gıdaları, gidiyorsunuz tabii pazardan, marketten böyle şekli güzel güzel, bozulmamış, harika böyle vitrinlik böyle salatalıkları, domatesleri, sebzeleri alıyorsunuz. Kasaplardan oh lokum gibi sandığınız etleri alıyorsunuz, yiyorsunuz. Ondan sonra da ya niye kanser arttı? Ya ben sigara kullanmıyorum, kanser oldum diye yakınıyoruz.
Cümleten selamünaleyküm videoya bakanlara. Gördüğünüz gibi burası kamp yerimiz. Benim çadırım. Bu Yaşar Usta'nın çadırı. Bu da mutfakımız. Bu da bizim Egemen kardeşimizin çadırı. Egemen'in arabası. Sabunla beraber.
Bakın. Gölün bütün etrafı tamamen izlerle dolu. Burası harika bir yer. Karşıda aşağıda böğürtlen ağaçlar da var.
Harika. Tam zamanı böğürtlen. Ama bakın geyikler daha çok bu tam olgun olanları değil. Şuradan göstereyim. Daha çok bu olgun olanları değil, şunları tercih ediyorlar. Yani tam olmadan önce, daha kırmızıya çalmadan önce kısmı şu şekilde olanları tercih ediyorlar. Bunlar da bize kalıyor. Pusudayız şu anda. Koca ormanda bu küçük göleti bulmak kolay olmadı. Görüyorsanız şu karşıda küçük bir gölet var. Ve onun arka tarafında pek buradan görünmüyor. Lakin şuradaki gibi böğürtlen ağaçları var. Şu an akşam gün batımından önce bu saatlerde aşağı inip yemeklerini yiyip şu suyu içip daha sonra geri ormana dönmeleri gerekiyor.
Sonunda kardeşim ya. Turumuzun son gününde muvaffak olduk. Güzel bir ölçüde harika bir <laughs> geyik, ala geyik vurduk. Şükür ki bugün etle eve dönüyoruz.
Selamlar. Avımızı kamp yerimize getirdik. Şimdi işbaşı. Hadi bakalım. Uzun ve yorucu bir günün ardından çadırda ben inzivaya çekildim. Açıkçası bugün çok yoruldum. Çok uzun yürüdüm. Başarılı da bir avın ardından işte onun temizliği falan kendimi çadıra zor attım. Bugün güzel derin bir uyku çekeceğim. Sabah da bizim başkanla ortağı önden yollayacağım. Bakalım ne yapacaklar. Onlar ikinci geyiğimizi de vuracaklar mı? Beraber göreceğiz.
Başkanım selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı olsun.
Bir tane daha vurduk. Buyur.
Hadi hayırlısı.
Hadi.
Ortak mı vurdu, başkan mı vurdu?
Başkan başkan.
Hadi bakalım başkan. Bu seferki biraz zorlu bir yerdeymiş. Rastgele bakalım. Buradan biraz çıkarmak challenge olacak. Mücadele olacak. Hayırlısı.
Animal track. Geyiklerin izleri.
Patika yolları ha.
Buralardan yürüyorlar.
Siz de bu trackleri mi takip ettiniz?
Yani yoldan gidiyorduk. Ondan sonra gördük bu track'ten yürüyordu. İzlerden yürüyordu. Biz de yoldan görünce direkt oradan indirdik.
Hadi hayırlısı. Başkanım hadi ellerine sağlık, hayırlı olsun. Çok güzel et çıkacak inşallah bundan.
İnşallah. İnşallah.
Bu turda ikinci geyiğimizi de indirdik.
İkincisini indirdik.
Hayırlısı, üçüncüsünü bekleyelim bakalım.
İnşallah Hüseyin abiye gönderdim.
<laughs>
O da vurur inşallah.
Ortak bakım ne yapacak? <laughs> Hadi. Burası işin ceremesi. Buradan böyle bir patikadan tepeye doğru bunu çıkaracağız aracımızın yakın olduğu bir tarafa. Biraz uzun bir yolumuz var. Şu sopa yardımıyla lift yapacağız, kaldıracağız, yolumuza devam edeceğiz.
Hadi selamünaleyküm ustalar, nasılsınız?
Aleykümselam.
Aleykümselam. Kasaplığa geçti sıra.
Kasabanı zaten söyledim, burası kasabanı.
Artık yeni kasaphanemiz böyle. Yazın böyle. Yoksa sinekler geçen sefer biliyorsun ne oldu başımıza geliyor. Yazın av yaparken bu şekilde abi. Başka çözüm yok.
En güzeli bu zaten. Süper. Güzel fikir.
Tertemiz, hiçbir kaybımız olmaz. Ya bir daha söylüyorum. Bu eti hiçbir kasapta bulamazsınız.
Bir seferin daha sonuna geldik dostlar. Yola koyulduk, evin yolunu tuttuk. Gidiyoruz. İki araç arka arkayayız. Ben bu araçta tekim. Şu anda öndeyim. Arkada da bizim Egemen Başkan'ın yeni Prado'su var, Toyota. Kendisi biraz yorulduğu için yorduk onu bugün ormanda.
<laughs> Uykusu geldi. Bizim ortak arabayı kullanıyordu. Aslında bir gün daha uzun duracaktı. Cumartesiye kadar duracaktık. 3 günlük bir kamptı. Kamp başarılı olunca avımız bir gün önce geliyoruz. Cumartesimizi de kurtarmış olduk. Güzel bir tur oldu. Güzel bir sürüştü. Hava çok güzeldi. Yazın ortası olduğu halde çok aşırı bir sıcak yoktu. 2 tane güzel geyiğimizi aldık. Etlerini güzel güzel eskimize, buzlu eskimize yerleştirdik. Her şeyini değerlendiriyoruz biz bu hayvanların. Derisini, ayaklarını bile aldık, kafasını. Buradan tekrardan avcı dostlara, bizi takip eden kardeşlerimize selamlar olsun. Biz aslında bu videoları yapmak için, bu videoları çekmek için oralara gitmiyoruz. Aksine bizim yaşadığımız güzellikleri, tecrübeleri sizlere aktarabilme gayesiyle bu videoları yapıyoruz arkadaşlar. Bazı bu tür aktivitelerden haberi olmayan, dünyadan haberi olmayan, doğal hayattan, doğal yaşamdan çok haberi olmayan, şehirden pek kafasını dışarı çıkarmayan bir kesim için de cümle söylemek istiyorum. Lütfen pek içerisinde olmadığınız, müdahil olmadığınız, pek bilgi birikimine sahip olmadığınız konularda yorum yapmayın arkadaşlar. İtham yapmayın. Hani uzaksanız, hani farklı duygular hissediyorsanız bizlere sorun, konuşun. Vallahi arayın, sabaha kadar konuşalım. İnternetten arayın, WhatsApp'tan mesaj yazın. Sabaha kadar bunu tartışalım, konuşalım. Ben size anlatayım neyin ne olduğunu. Bilmediğiniz yerlerden bahsedeyim. Doğal yaşamdan bahsedeyim. Doğayı nasıl korursunuz, nasıl takip edersiniz bunlardan bahsedeyim. Bizim de bilmediğimiz şeyler vardır. Sizin de bize faydanız olur. Lakin öyle ön yargılarla, öyle basit bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmakla, ithamla, küfürle, hakaretle yani hiç zahmet etmeyin. Ne kendinize faydanız olur öyle, ne kimseye faydanız olur, ne doğaya, hiçbir yere faydanız olmaz arkadaşlar. Bak biz bu turumuzda 2 tane geyik aldık, getiriyoruz, etlerini getiriyoruz. Birçok mesajlarda her yerde ben bunu paylaştım. Gerçekten bu bizim getirdiğimiz bu eti diyor ya bazıları, git kasaptan al kardeşim diyor. Sığ, bilgisizce bir yorum bu. Kasaptan siz bunu para dahi verseniz alamazsınız böyle bir et. Kasaptan ayrıca al dediğiniz etler, ya biz video serilerini başlayacağız yakında inşallah. Ben bu bilgi birikimi yapıyorum. Biraz da takipçiler artsın istiyorum aslında. Daha çok insanlara mesajlar gitsin istiyorum. Buradan sadece ön bilgi olarak, kısa olarak sizlere söyleyeyim. O kasaplar, hani oradan aldığınız etlere siz öyle çok sağlıklı falan sanmayın. Onlara verilen ilaçlar, yemler, yapılan iğneler falan hepinizi sizin kansere sürüklüyor. Ondan sonra diyoruz ki devrimizde, çağımızda kanser niye arttı? Yerseniz hormonlu gıdaları, gidiyorsunuz tabii pazardan, marketten böyle şekli güzel güzel, bozulmamış, harika böyle vitrinlik böyle salatalıkları, domatesleri, sebzeleri alıyorsunuz. Kasaplardan oh lokum gibi sandığınız etleri alıyorsunuz, yiyorsunuz.
Ondan sonra da ya niye kanser arttı? Ya ben sigara kullanmıyorum kanser oldum diye yakınıyoruz. Ama biz sağlıklı beslenmeye çalışan avcılara, doğa severlere ondan sonra diyorsunuz ki gidin o kasaptan alın. Niye vuruyorsunuz o hayvanı? Yapmayın kardeşim Allah için ya. Kendinizi düşünmüyorsanız bırakın. Kendini düşünen insanlar yoluna baksınlar. Hiç kendinizi de yormayın. He, sanmayın da biz de maganda gibi sağa sola kurşun atıyoruz. Önümüze gelen hayvanları öldürüyoruz. Biz o sandığınız bohçacılardan, magandalardan değiliz. Biz kanunla, nizamla, devletin gösterdiği yerlerde, devletin verdiği ehliyetlerle, ruhsatlarla av yapan insanlarız. Ben şahsen size bir örnek vereyim. Burada Avustralya kanguru ülkesi. Bir tane dahi kanguru avlamış, vurmuş değilim. Ki kanguru eti de helaldir. Kanguru eti yedim, özel arazide vurulmuş. Umumi arazilerde, devlet ormanlarında, eyalet ormanlarında zaten Avustralya'ya özgü olan hayvanların avı vurulması yasaktır. Sadece özel arazilerde, hani çiftliklerde bu izin vardır. İnanın biz defalarca tek bir kurşun sıkmadan döndüğümüz seferler oldu yani, avlar oldu. Önümüze yüzlerce hayvanlar çıkıyor, binlerce hayvanlar çıkıyor. Biz spesifik devletin gösterdiği hayvanları avlıyoruz arkadaşlar. Geyikler de siz nasıl ki, sadece kısaca söyleyeceğim, bunlar uzun uzadıya video serilerinde hepsinden bahsedeceğim. Lakin şunu bildireyim ki nasıl Türkiye'de hınzır, domuz çiftçilere, tarlalara, köylülere zarar veriyorsa, o gariban köylünün hasatını nasıl hiç ediyorsa, burada da benzer bir şekilde keçiler, geyikler, domuzlar, bunlar da aynı şekilde, hatta tavşanlar burada çiftliklere ve tarlalara, özellikle buranın doğal ortamına da çok fazla zarar veriyorlar. O yüzden devlet bunları haşere olarak ilan etmiştir. Aynı Türkiye'deki domuzlar misali. Yani hiç sanmayın ki nesli tükenmekte olan hayvanlar bunlar burada. Aksine bizim daha önce develerle ilgili yaptığımız videoyu izlerseniz orada değinmiştik. Alageyikler Avustralya'da bulunan 6 geyik türünden biridir. Bu 6 tür de Avustralya'ya sonradan getirilmiştir. Yani 1150 yıllık aşağı yukarı bir geçmişleri vardır. Alageyik böyle büyük arazilere yayılmış durumda ki haşere ilan edilmiş devlet tarafından. Tabii bunun bir regulation'ı, belli bir kurallar, düzeni, kanunlar var. Şunu bir düşünün yani, alageyik ana vatanı Anadolu. Lakin ne yazık ki bizim Anadolu'da, Türkiye'de nesli tükenme sınırında olan bir hayvandır. Şimdi kalkıp orada dengesizce bir av yapılmasına, bu alageyiklerin nesillerinin tüketilmesine ben de onunla mücadele ederim. Ben de kabul etmem bunu. Ama durum ülkeden ülkeye, durumdan duruma değişiyor. Neyse, ben bu videoyu çok fazla uzatmadan sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun, selametle.